Merhaba, Fırsat Rehberi kanalına hoş geldiniz. Yarın başlayacak olan bim otuz bir Ekim kataloğunu inceliyoruz. Videoya başlamadan önce, marketlerin resmi kataloglarından gerçek ürünleri sizlerle paylaşıyorum. Kanala abone olup bildirimleri açarak güncel kataloglardan haberdar olabilirsiniz. İlk sırada, Hasata bulgur çeşitleri, bir kilogram, yirmi dört virgül elli Türk Lirası. İçim laktozsuz kefir, bir litre, otuz dört virgül elli Türk Lirası. Aknaz yarım yağlı tost peyniri, bin beş yüz gram, yüz doksan dokuz lira. Pasta Veneta tagliatelle makarna, beş yüz gram, yirmi dokuz virgül elli Türk Lirası. Polonez piliç jumbo sosis, üç yüz yirmi gram, otuz beş lira. Namet soslu dana döner, üç yüz gram, yetmiş beş lira. Danet kavurma, yüz gram, elli beş lira. Chef Seasons çeşniler, on sekiz virgül elli Türk Lirası. Eker sütlü tatlı çeşitleri, yüz yirmi beş gram, on üç virgül elli Türk Lirası. İçim orman meyveli kefir, bir litre, otuz altı virgül elli Türk Lirası. Milki fındıklı çikolatalı içecek, altı yüz seksen mililitre, elli dokuz lira. Feast Berliner, ikili, kırk beş lira. Keskinoğlu piliç şinitzel, yedi yüz gram, kırk dokuz lira. Jire Aseptine vazelin, yüz elli mililitre, yirmi yedi virgül elli Türk Lirası. Erpiliç dondurulmuş piliç kalçalı but, kırk beş lira. Efsane basmati pirinç lezzeti, iki buçuk kilogram, on yedi virgül elli Türk Lirası. C orta boy buzdolabı poşeti, seksenli, otuz iki virgül elli Türk Lirası. Tukaş mayonez, sekiz yüz kırk gram, otuz yedi virgül elli Türk Lirası. Tukaş ketçap, bin gram, otuz iki virgül elli Türk Lirası. Chef Seasons sos çeşitleri, yirmi altı virgül elli Türk Lirası. Doktor Oetker tiramisu yap, yüz yirmi yedi gram, yirmi iki virgül elli Türk Lirası. Dardanel balık kroket, yetmiş dokuz lira. Urban Care şampuan, seksen beş lira. Jire Aseptine prebiyotikli krem, otuz beş lira. Mara Kaşvav elli mililitre, kırk beş lira. Signal diş macunu, diş fırçası seti, elli beş lira. Sinangil un çeşitleri, bir kilogram, otuz dokuz virgül elli Türk Lirası. London Thomas Lotus Mandal Toka, yirmi dokuz virgül yetmiş beş Türk Lirası. Huik diş tüy toplayıcı, altmış beş lira. Solo peçete, otuz iki virgül elli Türk Lirası. Kiva deodorant, yüz elli mililitre, otuz dokuz lira. Kiva dudak koruyucu, yirmi beş lira. Kiva yara bandı, onlu, sekiz virgül elli Türk Lirası. Kolye, kırk dokuz lira.
Veni Villi aylık paketler, iki yüz on dokuz lira. Bref Diji yüzey temizleyici, beş litre, doksan iki virgül elli Türk Lirası. Peros Matik toz deterjan, on kilogram, yüz doksan dokuz lira. Solo kağıt havlu bambu katkılı, on altı adet, yüz beş lira. Pril sıvı bulaşık deterjanı, beş kilogram, yüz yirmi beş lira. Kiva çocuk parfüm, elli mililitre, kırk dokuz lira. Bind Activit bulaşık makinesi tableti, yüz kırk dokuz lira. Persil sıvı çamaşır deterjanı otuz sekiz yıkama, iki bin dört yüz altmış mililitre, yüz on dokuz lira. Vernel yumuşatıcı, beş litre, seksen altı virgül elli Türk Lirası. Solo tuvalet kağıdı bambu katkılı, kırk adet, yüz elli dokuz lira. Komili sıvı sabun, dört litre, elli dokuz lira. Domestos çamaşır suyu bioaktif mutfak, yedi yüz elli mililitre, yirmi dokuz virgül elli Türk Lirası. Domestos W C Blok, ikili, kırk dokuz lira. Palmolive duş jeli, dört tane iki yüz elli mililitre, seksen dokuz lira. Komili ıslak havlu, üç tane altmışlı, yirmi dokuz virgül elli Türk Lirası. Sleepy yüzey temizleme mendili, yüzlü, yetmiş dokuz lira. Dermokil yüz temizleme veli, üç yüz mililitre, kırk dört virgül elli Türk Lirası. Cross Action yedek başlık, dörtlü, iki yüz otuz dokuz lira. Head Shoulders şampuan, yüz elli dokuz lira. Venus Riviera tıraş bıçağı kadın jilet, ikili, seksen dokuz lira. Molped günlük hijyenik ped, kırklı, kırk beş lira. Morfos fön suyu, iki yüz kırk mililitre, yetmiş beş lira. Kapitol saç maskesi, kırk dört virgül elli Türk Lirası. Bladeomotion deodorant roll-on set, yetmiş dokuz lira. Dermokil miceller makyaj temizleme suyu, kırk dört virgül elli Türk Lirası. Dermokil kağıt yüz bakım maskesi, on yedi virgül elli Türk Lirası. Oral şarjlı diş fırçası, beş yüz doksan dokuz lira. Nutella, bir kilogram, yüz otuz dokuz lira. Oreo ekstra kremalı kakaolu sandviç bisküvi, yüz yetmiş gram, yirmi dokuz virgül yetmiş beş Türk Lirası. Milka çilekli cheesecake dolgulu çikolata, üç yüz gram, elli dokuz lira. Patisserie Jewel fıstık ezme dolgulu mini çikolatalar, otuz yedi virgül elli Türk Lirası. Milka çikolata parçacıklı mini kurabiye, otuz dört virgül elli Türk Lirası. Milka karamel dolgulu bütün fındıklı çikolata, elli dokuz lira. Milka Bonibon şeker kaplı çikolata drej, on yedi virgül elli Türk Lirası.
Milka çikolata kaplı bisküvi Çokomu kırk dokuz lira. Nestle bin dokuz yüz yirmi yedi kutu gofret kırk dokuz lira. Milka bisküvi dolgulu sütlü çikolata Chips Ahoy on dokuz virgül yetmiş beş Türk Lirası. Milka sütlü çikolata dolgulu sandviç Chocopaus kırk dokuz lira. Tadelle Maynut fındık parçalı çikolatalı gofret yirmi yedi virgül elli Türk Lirası. Tadelle bitter çikolata kaplı bar yirmi dokuz virgül elli Türk Lirası. Saklıköy çikolata kremalı tam buğdaylı bisküvi yirmi dört virgül elli Türk Lirası. Cimi karışık meyve suyu aromalı yumuşak şeker otuz iki virgül elli Türk Lirası. Olips aromalı şeker on dört virgül yetmiş beş Türk Lirası. Solopop düdüklü şeker on iki virgül elli Türk Lirası. Kastamonu çekme helva otuz dokuz lira. Ülker çokonat on sekiz virgül yetmiş beş Türk Lirası. Taç susamlı çörekotlu tuzlu kraker yirmi bir virgül elli Türk Lirası. Ülker Metro on dokuz virgül elli Türk Lirası. Kokostar kakao ve Hindistan cevizi kaplamalı sandviç bisküvi on dokuz virgül elli Türk Lirası. Bifa Keks kakao ve Hindistan cevizi kaplamalı kek on dokuz virgül yetmiş beş Türk Lirası. Kakao kaplamalı pişmaniye otuz dokuz lira. Antep fıstıklı rulo pişmaniye otuz dokuz lira. Sade ve kakaolu pişmaniye yirmi bir virgül elli Türk Lirası. Biskrem çikolatalı krema dolgulu fındıklı kurabiye yirmi altı virgül elli Türk Lirası. bim otuz bir Ekim kataloğu bu şekilde olacak. Diğer market fırsatları için abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.